Sabaha kadar buradayız.
Evet, Varan iki geliyor.
Bu akşam sabaha kadar buradayız.
Tosba kuyuya düştü bugün.
Daha yeni mi attım? Kaç saniye
Evet.
beş saniye oldu.
oldu?
üç saniye falan.
Balık takribi şuralardan falan geliyor. Da- dağın eteğinden.
Şöyle dağından. Güllü dağından geliyor.
Ustamız attı mı en az beş yüz metre falan atıyor oltaya.
Bence yine akbalık var. Bence yine akbalık ama inşallah gümüştedir. Bir gümüşten iki balık yakalamış olur.
Evet. Bakıyoruz.
İyi.
Hay maşallah be.
Oo, bu da büyük ha.
Şu güzelliğe bak. Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek.
Bu beş altı kilo var.
Bu sekiz on kilo falan var. Bak bak bak. Gel.
Bak şuraya bak şuraya.
Abi bizim bir artık balıkçı kovası almamız lazım.
Bizim artık bir balıkçı kovası şart.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam adam.
Adam adam.